Nereye atlıyorsun ya?
Sağa döndüler, sağa döndüler. Direkt rush onlara. Hadi bakalım. Ne var burada? Burada bir şey yok.
Aa, adam karşı binamda. Karşı binamda.
Abi onlar ayrı.
Ana bir tane bir evde.
Onlar ayrı. Dikkatli ol. İki kişi farklı var. Hazır A K M'yle de görevim varken buldum.
Hadi geliyor.
Hadi gidelim. Biliyorum üst katta şu an. El bombasına bir tutundum da alamadım.
Lan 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 lan.
Kanka adam ne?
M S S iyi olsan olur. O gelen bot mu? Kaldı bir. İyi dalga geçtim adamlarla.
Çıkıyor muyuz? Bitti mi adamlar?
Çıkacağız. Bekle biraz mermi alayım.
Adamlar bitti mi?
Bitmedi. Binada.
Burada.
Atladı herhalde. Tamam kankam. A K M ile görevim var kanka, bana bakar mısın?
Görüyor.
Lan üst kata niye çıktın?
Ölüyordun ha.
A K M ile görevim var, durun.
Yavaş.
Yusuf arkadaşın var mı yanında? Hey Yusuf, arkadaşınız var mı? Var. Bitirme diyor ama bitireceğim. Bekle, karışma. Karışma ben de, karışma ben de, karışma.
Lan yenge lan. Vurun la vurun la. Hiç acıma verme.
Dur dur dur.
Yenge vermesene leşini. Yenge verme leşini hadi.
Aşağı.
İndirdim burada.
Öbürü nerede?
Da var.
Tamam mı?
Çatı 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 çatı. Balkon balkon.
Watch out! Enemies ahead!
Az sağa kaysana az.
Balkon.
Az şöyle ortaya gelsene.
Bu adam.
Esma gel bana gel. Esma bana gel. Esma bana gel. O tek başına oynayamaz zaten. O kadar akıllı değildir lan.
Be.
İlayda darla onu.
Ya şu şeyi kapat.
Son kişi on kill alacak onu da öldürürsem. Öldürebilirsem.
Ya valla. Yenge olmasa sana da gittiydi.
Hala balkonda lan. Bak şimdi. Bombası falan yoksa bitti o.
Kabak alamadı.
Esma ya. Hain. Bana bırak onu.
Beni hiç ilgilendirmez.
Bir adam oho.
İki baygın. İki baygın, al motoru. Al motoru, al motoru.
Nerede?
Aradan bakıyorlar.
Ah be kardeşim.
Çatıya atladın sen de.
Aa arkada, arkada.
Çatıya atladın de.
Arkadan atladı birisi. O da bayıldı.
Gelsin kendini koru, arkada biri var bizim.
İkisini de bayılttım ben.
Dikkat et.
Çatıdaki kaldı.
Yer.
Kafan gözüküyor.
Biliyorum. Arkadaşını kaldırmaya indi.
Geri oyna. Buraya gel.
Bir saniye.
Bitti mi onlar?
Hayır, son dokuz mermim kaldı. Çatıda işte.
Çatıda bir daha var. Tamam.
M K candır.
O.
Burayı bitirmişler mi peki? Bitirmişler. Önümüzde.
Arkada da adam var.
Önünde kanka.
Hayır hayır bitirmemişler. Bitirmemişler.
Önünde yatıyor, yatıyor. Burada yatıyor, burada.
Yere yatmış. Yerinde yatmış.
Burada geldi. Tamam, beni al. Arkadakini bayılttı.
Bir daha gelecek.
Söyleyeceğim azıcık aklını sen ol.
Aşağıdan görüyor bak, aşağıdan görüyor.
Biri daha gelecek.
Aşağıdan görüyor.
Sis at. İki numara sis varsa sis at.
Aşağıdan görüyor. Geri çekil. Dur Esma.
Sakin ol. Bir dur.
Oğlum ne kadar ballısın lan.
Hey ya, sorma.
Yalnız arkası, arkası sıkıntı.
Alacağım. Halledeceğim bir saniye.
Adam beni bayıltsa ben
Aşağıdakiler de var ya. Şu deniz
Ben varım.
sadece
kenarındakiler var.
Bana takılma.
Genelde takılıyorum zaten de.
şu ara oraya
Headshot yedi, düşmedi.
kanka a- arabanın içinden vursana. Arabanın içinden.
Bu da body shot yedi. Ben bunları böyle böyle darlarım da alana girmemiz lazım.
Sağ tepe bak. Sağ tepe sağ tepede araba gitti bak. Orada durmalısın.
Hadi be.
Keşke arabayı alıp direkt rushlasanız.
Baraj patladı mı?
Body shot. Kanka arkadakini göremiyorum.
Sakin ol.
Sağa mı geçti o? Aynen.
Aynen.
Çok iyi. Sis atın ya. Bir tane sis yok mu elinizde?
Bekle. Sakin ol.
Esma düş, patlayarım. Ölürüm ben.
Oha bomba mı attı lan?
Sandım bomba geldi.
Suya atlasanıza bir. Suya atlayın ondan sonra aşağıdan alın.
Ya!
Can bas. Ya yapma.
Ay yerden sıkıyor yerden. Arabanın altından.
Yere yatmış. Ya can basabilsem. Alanda, ay neyse, alanda daha var.
Direkt suya atlasana kanka.
İki numara gitme. Gitme.
Suya atla yenge sen de.
Aşağıda mı?
Ben aşağıdayım, aşağı gelin.
Tamam. Tamam. Atlıyorum Yasin ben.
Onlar birbirine girdi.
Ama sağdan rushlama.
Birbirine girdi onlar.
Soldan rushla kanka.
Orada farklı bir grup var.
Soldan rushla. Aynen.
Cana bak.
Canım düştü benim de.
Son kitimi basıyorum. Benim görüşüm yok. Ha var. Kitim yok.
Onun o.
Kitim yok ya. Ağacın orada birisi var. Üç kişiler. Aynı yerde üç kişi. Oynamayın, bir bekleyin.
Sana bir keşke o M K'yı aldığına pişman oldun ha.
Yo. Bak şimdi.
Pişman olmadım da M yirmi dört aldığına pişman oldum.
Gelecekler bak. Bak gelenleri tek tek alacağız.
Şuraya yatacağız.
Bu bir. Böyle böyle biteceksiniz yeşil katiller. Soldan gelecekler.
Yallah lobi bebeğim benim.
Lan nasıl? Yerde yatıyor. Yerde yatan al. Bu maç benim hakkımdı ya.
Like, like.
yirmi dört killik hasar var.